Sağlıklı bir gebeliğin oluşumunda döllenmiş yumurta rahim içerisinin endometrium tabakasına tutunarak buraya yerleşir ve gelişimine başlar. Döllenmiş yumurtanın yani embriyonun rahim dışında herhangi bir yere tutunması dış gebelik veyahut da ektopik gebelik olarak adlandırılmaktadır. Ektopik gebelik genellikle %95 oranında fallop tüplerine yerleşir. Çok daha az sayıda yumurtalıklara veyahut da karın içerisindeki bir organa yerleşebilir. Ektopik gebelik çok nadir görülen bir durumdur. Genellikle 80 ila 100 doğumda bir görülen bir sıklığı bulunmaktadır. Dış gebelikte tipik hamilelik belirtileri yaşanabilmesine karşın sağlıklı bir gebelik ile arasında bazı farklar söz konusudur. Dış gebelikteki en önemli farklar şu şekilde sıralanabilir. Vajinal lekelenmeler ve kanamalar, bıçak saplanması tarzında keskin ağrılar olması, karnın bir tarafında meydana gelen şiddetli ağrı, sindirim sisteminin çalışma düzeninde bozukluklar, bu ishal veya kabız şeklinde olabilir, kilo kaybı, baş dönmesi, bayılma ve rektal basınç. Düzenli sağlık kontrolünden geçmeyen hastalarda bazen dış gebelik zamanında tanınamayabilir. Bu durumda dış gebeliğin yerleştiği yerin gerilmesi ve patlamasına bağlı olarak karın içerisine oluşan kanama sonucunda omuz ağrıları, boyun ağrıları, bıçak saplanır tarzda ağrılar oluşabilir. Bu ağrıları hissettiğimiz dönemde mutlaka bir kadın doğum uzmanına danışmamız gerekmektedir. Dış gebeliğin nedenleri nelerdir? Dış gebelik tüm kadınlarda görülebilen bir durumdur. Bu nedenle aktif cinsel yaşamı olan kadınların hepsinde bu risk altındadırlar. Fakat ektopik gebeliğin oluşum riskini arttıran bazı faktörler de bulunmaktadır. Bunları da şu şekilde sıralayabiliriz. Gebelik yaşının 35 ve üzerinde olması, daha önceden geçirilmiş pelvik ve batına ait olan ameliyatlar, hastanın birden fazla sayıda kürtaj olması, pelvik iltihabi hastalık dediğimiz yumurtalık ve tüplere ilişkin enfeksiyonları geçirmiş olmak, endometriozis, daha evvelden dış gebelik geçirmiş olmak, doğum kontrol yöntemi olarak tüplerin bağlanması veya spiral kullanan hastalara rağmen gebe kalma durumlarında dış gebelik ihtimali artmaktadır. Belli başlı olan nedenleri bu şekilde sıralayabiliriz. Son olarak da dış gebeliğin tedavisi nasıldır?
Günümüzde 3 çeşit tedavi uygulanmaktadır. Uygun olan vakalarda ve erken dönemde metotreksat dediğimiz ilacın kullanılmasıyla dış gebelik geriletilmeye çalışılmaktadır. Bunun için hekiminiz size hastaneye yatış önerecektir ve düzenli aralıklarla yapılacak gebelik testi sonuçlarına göre tedaviye olan cevabınız karşılaşılacaktır. İkinci yöntem cerrahi olarak tüpün içerisindeki dış gebelik materyalinin tüpün bir kısmının kesilerek alınmasıdır. Üçüncü olan da tüpün alınması. Bu özellikle daha evvel bahsettiğim gibi tüpün yırtılması durumunda ciddi hasarlar oluştuğu ve kanama oluştuğu dönemde ameliyatta tüpün alınmasından ibarettir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.